Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bu yayınımızın konusu Zap'taki son gelişmeler. Biliyorsunuz orada e, savaş durumu, çatışmalar devam ediyor ve savaş gerçeklerinin halktan gizlendiği bir kez daha ortaya çıktı. Çünkü bugün H P G bir görüntü yayınlandı ve bu yayınlanan görüntülerde çok sayıda asker cenazesinin olduğu görülüyor. Bugün aynı zamanda bir korucu da bölgeye gidip orada yaklaşık bir ay kalan bir korucu da bazı açıklamalarda bulundu ve bazı askerlerin kayıp olduğu söyledi. Şimdi daha önce H P G ve H P G'ye yakın bazı kaynaklar bazı asker isimlerini açıklamışlardı ve bu askerlere ne olduğunu sormuşlardı ama bunlara rağmen Ankara'dan bir e, cevap gelmedi. Bütün bu e, parçaları bir araya getireceğiz ve Zap'ta kaybolan askerlere ne olduğunu soracağız. Evet, dediğim gibi önce bir olayın e, arka planını anlatalım. Ne olmuştu biliyorsunuz, on yedi Nisan günü Türk ordusu Zap, Metina ve Avaşin bölgelerine bir saldırı gerçekleştirdi ve bu e, saldırı sonucu başlayan e, savaş devam ediyor. Bölgede şiddetli çatışmalar yaşanıyor. Hava saldırıları var, top atışları var. Ve bu e, saldırı silsilesinde biliyorsunuz yirmi yedi e, Nisan'da da, yani saldırının başladığından tarih, başladığı tarihten yaklaşık on gün, iki hafta sonra da e, Türk ordusu K D P'nin de yardımı ve K D P'nin daha doğrusu yol açmasıyla e, Bamerne, Amediye, Deralluk hattına giderek, Şeladizze hattına girerek orada da güney taraftan, Zap'ın güney tarafındaki Kurejaro Dağı'na bir karadan saldırı başlatmışlardı ve burada da çatışmalar sürüyor. Bu çatışmaların sonuçları da her gün H P G ve Basın ve İrtibat Merkezi tarafından kamuoyuna açıklanıyor. Şimdi H P G bugün bir görüntü yayınladı ve bu görüntüyü e, tabii e, bu görüntünün içeriğinden bahsedeceğim ama e, bu görüntüden önce bugün Mezopotamya Haber Ajansı'na e, bir e, korucu konuştu. Zap'a gitmiş bu korucu ve burada yaklaşık bir ay falan kalmış. Çok önemli açıklamalarda bulunuyor. Bu korucunun söyledikleriyle bugün yayınlanan görüntüler bir araya getirildiğinde orada gerçekten ne olduğu anlaşılıyor. Çünkü devlet savaş gerçeklerini halktan gizliyor. Askerlerin ölümünü halktan gizliyor. Orada işte ne ver, ne veriyorlarsa, yani ne açıklanıyorsa Milli Savunma Bakanlığı, MİT veya e, Süleyman Soylu tarafından Türk medyası da onu veriyor.
Devlete doğrudan bağlı medyada bunu veriyor, muhalif medyada bunu veriyor. Halbuki medyanın rolü savaş gerçeklerini olduğu gibi halka aktarmaktır. Şimdi orada çatışma olduğuna göre her iki taraftan da kayıplar oluyor ve her iki tarafın da kendi halkına saygı gereği bunu kamuoyuna açıklaması gerekiyor ki H P G bugün, e, dün, yani her gün kendi e, arkadaşları, kendi e, gerillaları hakkında açıklamalar yapıp e, hangi gerillanın e, nerede hayatını e, kaybettiğini, yaşamını yitirdiğini e, belirtiyor. Şimdi bu kurucudan e, bahsedelim, önce kurucudan bahsedelim, sonra görüntüye geleceğiz. E, Beytüşşebap'tan, e, Mezopotamya Haber Ajansı'ndan aktarıyorum bu haberi. Beytüşşebap'tan bir ay önce gönderildiği Zap bölgesinden geri dönmüş bu kurucu ve saldırılarda ilerlemenin sağlanmadığını söylemiş. Gönderdikleri bölgelerde mevzilerin dışına çıkamadıklarını ifade etmiş bu kurucu. Oradan kıpırdayamıyoruz demiş. Sadece izliyoruz. Yani bir tepeye gidiyoruz, bakıyoruz, izliyoruz demiş. En son Skorsky ile bölgede çok sayıda uzman çavuş ve asker indirildi. Durum budur. Daha önceki yayınlarda da savaş e, taktiklerine ilişkin, e, Türk Devleti'nin savaş taktiklerine ilişkin bazı bilgileri paylaşmıştık. Ne yapıyorlar? Önce havadan bombardıman bombardıman, sonra Sikorsky'lerle indirme yapıyorlar. Sonra çatışma oluyor. Neyse. Sikorsky'lerle uzman çavuş ve asker indirildi demiş kurucu. Devlet onlara burada, onlar burada değil göremezler diyerek rahatlıkla indirmesini sağladı. Onlar dediği gerillalar, yani demişler orada kimse yok, biz orayı bombaladık, siz inebilirsiniz. Ama indirme yaparken kadın P K K'liler tarafından sardılar. Askerler korkudan hangi tarafa gideceklerini bilmiyorlardı. Hem bölgeyi bilmedikleri için hem de etrafları kuşatıldığı için çemberdeydiler. Bölgeye indirilen askerlerin birçoğu kayıp diyor kurucu. Bak diyor ki bölgeye indirilen askerlerin birçoğu kayıptır. Bu noktada asker ailelerinin, yani oraya giden asker ailelerinin devlete kendi çocuklarının akıbetini sorma hakkı vardır. Siyasi partilerin, sivil toplum örgütlerinin de böyle bir görevi vardır. P K K diyor, kurucu diyor ki P K K bunları sağ mı yakalandı, yakaladı yoksa bölgede kayboldular, kimsenin haberim yok, kimse bilmiyor diyor. Ve devam ediyor diyor, Zap'ta korkunun hakim olduğunu, korku hakim, kadınlar diyor, yani kadın gerillalardan bahsediyor. Kadınlar savaşa gitmeden önce zılgıt atıyor. Orada bu zılgıt sesini ilk defa duyuyoruz. Biri çatışmaya girerken biri de zaferle ayrılırken atıyorlar. Bu zılgıtlar askeri çok ürkütüyor. Çünkü bir zılgıt onların geldiğini, bir zılgıt da onların bir zılgıt da işlerini bitirdiklerini ifade ediyor. Orada gördüğümüz ve duyduğumuz tek şey zılgıt sesleriydi. Zap'ta zılgıtlar yükseliyor demiş kurucu. Şimdi E, demiş ki e, devamında istenilen sonucun e, alınmadığını belirtmiş. Öte yandan Zap'a yakın noktalarda kurulacak olan askeri üslerin de e, yapımı da durdurulmuş demiş korucu. Birçok iş makinesi gitti. Askerler Zap'a gelince o dağları görüyorlar ve çok korkuyorlar. Kendilerini o dağdan, o dağların arasında e, kurtarmak için her şeyi yapıyorlar. O dağları görünce oraya geldiklerine pişman olduklarını söylüyorlar ve tayin istiyorlar demiş bu korucu. Şimdi güvenlik sebebiyle tabii ismini açıklamamış bu korucu ve e, korucunun anlattıkları bugün H P G'nin yayınladığı görüntülerle birebir uyuşuyor. Bu görüntülerden bahsedeceğiz. Şimdi bu görüntüleri e, ekrana getiremiyoruz. Çünkü e, şeydir, e, yani yoğun e, çatışma görüntüsü, daha doğrusu işte e, orada çadırda e, e, ki bekleyen e, yani muhtemelen orayı çok güvenli olduğunu e, düşünen askerlere gerillalar bir baskın düzenliyor ve bu baskında oradaki askerlerin e, hemen hemen hepsi ölüyor. Bunlar görüntülerde var. Bu eylem ne zaman olmuş? yirmi altı, yirmi dört Mayıs'ta olmuş. yirmi dört Mayıs günü sabah saat beşte oluyor ve e, bu e, on iki dakika sürüyor bu e, eylem. Bu eylem sonucunda da e, deniliyor ki H P G Basın İrtibat Merkezi'nin diyor e, ikisi üst düzey rütbeli e, olmak üzere en az on sekiz asker ölmüş. E, kayıplarını sürekli e, gizlediği için devlet diyor delil olarak da e, işte askeri okul yüzükleri, iki portatif M on altı silahı, yüz seksen altı e, pardon yüz seksen M on altı mermisi, iki bomba atar silah, e, silah, bir M T, M P T silah, bir tabanca, bir cep telefonu, bir hücum yeleği, bir çelik yeleği, bir askeri işte e, enerji kaynağı, dört askeri çadır, dört e, yani başka şeyler de bahsediliyor. Dört mevzi diyor tümden e, işgal edilmiş. Şimdi dediğim gibi bu görüntüleri yayınlayınca hem YouTube kaldırıyor hem de çok e, şiddet içerikli olduğu için e, yayınlamak e, yani yayınlamayı uygun görmedim burada ama isteyen tabii izleyebilir. Nerede izleyebilir? Bir A N F'de var. E, iki sosyal medyada da izleyebilirsiniz. Yani H P G e, eylem görüntü, H P G Zap görüntü, bu tür e, anahtar kelimelerle bakarsanız bulabilirsiniz ve izleyebilirsiniz. Orada ne oluyor? Dört askeri çadır var bir tepede. Ben izledim görüntüleri. Dört askeri çadır var ve bu e, çadırlarda askerler bekliyor, uyumuşlar.
Gidince de işte askerler neye uğradıklarını şaşırıyorlar ve o askerler orada öldürülüyor. İşte bazı askerlerin üzerine elbise de yok. Yani e, gece uyurken sadece e, eşofman veya don gibi bir şey yok. Yani e, bir şey var üzerlerinde. Neyse, isteyen o görüntüleri izleyebilir. Şimdi e, bütün bunları niye anlatıyoruz? Çünkü Zap'ta savaş gerçekleri halktan e, gizlendiği için anlatıyoruz ve daha önce bir e, açıklamasında e, veya bölgedeki bir e, kaynaktan şöyle bazı isimler e, söylenmişti. Şimdi bakın, yirmi dört Mayıs'ta bu şey oluyor. Görüntü var, belgeli, çok sayıda on sekiz asker orada ölüyor ve bu gerillalar o askerlerin cenazesinin üzerine gidiyor. Yüzüklerini alıyorlar, kimliklerini alıyorlar. Yani belgelemek için bunların görüntüsü yayınlanmış. Daha kimse bir şey demiyor. Kimse hiçbir şey demiyor. Yani kendi askerlerine saygısı olmayan bir e, rejimle karşı karşıyayız. Aileleri, siyasi partiler, yani savaş karşıtları, herkesin gidip arkadaş ne oldu? Yani bu askerlerin akıbetini sormak bir insanlık görevidir onlar açısından da. Neyse, e, daha önce Astsubay kıdemli Çavuş Yunus Eylik, uzman Çavuş Ali Taşkın, uzman Çavuş Mevlüt Çetin ve uzman Çavuş Ahmet Akpınar. Bunların isimleri söylenmişti ve denilmişti ki bu askerler nerede? Ankara'da. Bu konuya ilişkin de bir e, açıklama yok. Şimdi bazı insanlar diyor, evet bu, bu dört asker de kayıp, belki ölmüşler, belki arazide kaybolmuşlar. Velhasıl bazı insanlar diyor ki e, H P G'nin elinde esir askerler var mı? H P G bu konuya ilişkin bugüne kadar bir açıklama yapmış değil. Ve bir korucu da diyor ki çok sayıda asker kayıp. H P G'de bir görüntü yayınlıyor ve diyor bu görüntülerde de anlaşıldığı üzere on sekiz asker öldürülmüş ama karşı taraftan bir açıklama yok. Dolayısıyla bu askerler e, muhtemelen korucunun da söylediği gibi ya ölmüş olan askerlerdir, yani kayıp askerler ya ölmüşlerdir ya da arazide kaybolmuşlardır. Eğer arazide kaybolmuşlarsa işte lojistiktir, e, beslenmedir, şu bu falan onlar da olmadığı için muhtemelen çok zor e, durumdadırlar. Bunu e, belirtmek gerekiyor. E, bu konuya ilişkin gelişmeleri takip eder, edip sizinle paylaşacağız.